Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğenip kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugünkü videoda sizlere Tim Burton'ın Türkçe'ye çevrilen son kitabından bahsedeceğim. Bu kitap aslında 90'lı yıllarda orijinal olarak İngilizce basılmış fakat Türkçe'ye daha yeni basılan bir kitap. İstiridye Çocuğun Hüzünlü Ölümü ve diğer hikayeler. Çizimleri çok güzel olan bir kitap ama şöyle hani bunu bir çocuk kitabı gibi düşünmeyin. Tim Burton'ın zaten Beetlejuice, Beter Böcek, Makas Adam, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Netflix'teki Wednesday dizisinden biliyorsunuz kendisinin tarzı da zaten, bir de Ölü Gelin tabii, kendisinin tarzı hani belki yeni nesil, yeni dönem çocukları korkutabilir. Küçükken benim en sevdiğim film Beetlejuice'tu. Televizyonda yayınlandığı zaman defalarca izlerdim. Hani şu an için belki uygun bulunmayabilir, bilmiyorum. O yüzden bunu bir yetişkin olarak okuyabilirsiniz ve öyle düşünün. İçindeki çizimler aslında simgesel ve sembolik, hikayeler de öyle. Burada anlatılanlar zamanında zorbalığa uğramış çocukların, farklı bulunan ve dışlanan çocukların aslında sembolik olarak biraz aktarılmasını söylüyor. Geriye dönüp baktığımızda ilkokulda mesela benim de öyle çillerim vardı. Saçlarım hafif kızıl diye çilli bom derlerdi falan. Çok böyle utanırdım çillerimden. Halbuki düşününce şu an insanlar böyle yapay da olsa kendilerine yapıyorlar ama işte o zaman için çocuk aklı ve çocuk dünyasında zedeleyici ve kırıcı olabiliyor. Bu nedenle çocukluğuma dönmekten vazgeçip kitaba geri dönüyorum. Kitapta çok güzel çizimler var. Hikayelerle uyumlu olacak şekilde. İstiridye Çocuğun gerçekten ölümü çok hüzünlü. İçim acıdı. Şöyle hızlı bir şekilde okuyup bitirebileceğiniz bir kitap. Domingo Yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Şöyle bir kez daha göstereyim. Bu kitapta şöyle bir şey var. Hepimiz bugün çocuklara söylediğimiz zorbalığı kendimiz yetişkin olarak yapabiliyoruz. Farkında olarak ya da olmayarak. O yüzden insanlara kendi filtrelerimizden, kendi kapasitemizden baktığımızı görüp herkesi anlamaya çalışmalı ve gereksiz yargılama, gereksiz etiketlemelerden uzak durmalıyız. Bu kitabın da bence ana teması yetişkinlere vermek istediği bu. Belki daha güzel bir ortam için bu kafada okumak güzel gelebilir diye düşünüyorum. Herkes sonuç olarak kalan ömürlerini dilediğince kimsenin özeline girmeden yaşıyorsa problem nedir ki diye düşünüyorum. Tim Burton da kendi tarzıyla, kendi üslubuyla bunu eleştiriyor ve bunu çok güzel yapıyor. Dışlanmış, garip gelen, belki de korkutucu gelen çocukların da aslında kendi dünyalarında ne kadar kırılgan olduklarını, sadece tek bir beklentilerinin olduğunu ve bunun da kabullenmek olduğunu söylüyor. Yani burada eleştiriyi biz çok rahat, kolay yapabiliyoruz ama yaptığımız eleştiri de genelde kendi baktığımız filtreden, kendi vizyonumuz kadar oluyor. O yüzden insanları olduğu gibi kabul etmeyi artık öğrenmemiz gerekiyor. Hayatımızın her anında, çocukluktan yetişkinlik için de geçerli bu. O yüzden bu bir çocuk kitabı değil dediğim gibi. Bununla birlikte az önce gelen kargodaki kitabı göstereyim size hazırsınız. Doğan Kitap tarafından çıkan en sevdiğim yazarlardan biri olan Haruki Murakami'nin Fare Dörtlemesi adlı 4 romanının bir araya getirilmiş hali.
Ben bu kitabı ön siparişle vermiştim. Sürekli kargoda takip halindeydim. Ne zaman gelecek, ne yapılacak diye. Ama böyle sosyal medyada falan kitap paylaşımları yapan fenomenler diyeyim. Onlara PR çalışması olarak gönderilmiş bile. Hani onlara bizden önce gitmesi biraz şaşırtıcı geldi. Tabii ki de hani onların paylaşımıyla insanlar kitap alıyordur, kitap satışları değişiyordur ama hani ön siparişle verilen insanlara da benzer duyarlılıkla önceden gönderilebilirdi diye düşünüyorum. Ama size şöyle tasarım açısından göstereyim. Bu fare dörtlemesi dediğimiz şu kapakta da yazan Dans Dans Dans, Rüzgarın Şarkısını Dinle, Pinball 1973, Yaban Koyunun İzinde adlı 4 romanının birleştirilmiş hali. Ben onların 4'ünü okumuştum. Bunu kardeşime vereceğim. Kendisine buradan selam ve sevgilerimi yolluyorum. Şöyle fare dörtlemesi olduğu için de şurada sembolik 4 adet desen bulunmakta. Dışı böyle mor. Ben gri kapak aldım. Bir de yeşil kapağı vardı. Yeşil rengini daha çok doğada sevdiğim için, böyle cisimlerde çok sevmediğim için eşyalarda, öyle diyeyim size. Gri renklisini aldım. Zevkinize bağlı. Karar sizin. Böyleydi son gelen kargoda. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ve kitaplarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Düşüyordum.